Programımızın bu bölümünde daha çok solo şarkılarımız var. Ancak programa başlamadan önce çalışmaları değerli çelenkleriyle kutlayan kurumlara, derneklere teşekkürlerimizi arkadaşlarımız adına bildiriyoruz efendim. Önce Hicazkar şarkılar ve Ruhumda Neşe Hayale Daldım. Neveser Kökteş'in bestelediği bu şarkıyı solistimiz İnci Bıçakçıoğlu okuyor. Özür dilerim. Özür dilerim. İnci Bıçkıcıoğlu. Ve giriş taksimini yaylı tamburuyla Kayhan Başmergen yapıyor.
Ruhumda neşe hayale daldı. Gel sevgili gel, bir ömre bedel. Gönül ister görmek seni, aşkım şaheser. Gel sevgili gel, bir ömre bedel. Gönül ister görmek seni, aşkım şaheser.
Sevişirdik gündüz gece, tenhalarda biz gizlice, başımı göğsünde yatarken okşardın nice. Sevişirdik gündüz gece, tenhalarda biz gizlice, başımı göğsünde yatarken okşardın nice. Ah, gel sevgilim gel, bir ömre bedel. Gönül ister görmek seni, aşkım şaheser. Gel sevgilim gel, gir ömre bedel. Gönül ister görmek seni, aşkım şaheser.